Scania'da bulunan ilave kabin ısıtıcı ve park kliması. İlave kabin ısıtıcı, araç motorundan bağımsız, yakıtla çalışan ek bir ısıtıcıdır. Scania araçlarında iki çeşit ilave kabin ısıtıcısı bulunur. Bunlardan 3 kW'lık olanı sadece kabini ısıtırken, 6 kW'lık olanı hem kabini hem de motor suyunu ısıtır. Dikkat edilecek önemli hususlar şöyle sıralanabilir. Egzoz çıkışlarının açık olduğundan emin olmadan çalıştırılmamalıdır. Depodaki yakıt seviyesinin en az %5 oranında olması gerekir. Park kliması, aracı çalıştırmadan sadece akülerden aldığı güçle çalışarak aracın iklimlendirilmesini sağlayan ve sürücü konforunu arttıran bir sistemdir. Eco ve Power olmak üzere iki kullanım modu bulunmaktadır. Park kliması, Power modunda maksimum 2 saat, Eco modunda ise maksimum 8 saat kullanılmalıdır. Bu zaman dilimlerinin üzerinde kullanılması durumunda akünün şarjı bitebilir. Akülerin belli şarj seviyesinin altına inmesini önlemek için uzun konaklamalarda motorun arada çalıştırılması tavsiye edilir.